E-adam bu hikayeye gerçekten inanan bir ajans ve hikayemize gerçekten yol arkadaşlığı yapıyor. O noktada zaten güzel bir match oluyoruz. Ve hikayede şu an çok güzel şeyler yazıyoruz. Hatta son güncel hafta sonu çok güzel bir yorum aldım bir müşterimizden. Bir ajans aslında aynı zamanda arkadaşım. Bir firmaya fikir verirken bizim markamızı örnek vermiş. Hani Mai'yi incele demiş. Ne yapıyorsa çok doğru yapıyorlar. Her yerde karşıma çıkıyorlar. Sosyal sorumluluk projesi, reklamlar, sponsor reklamlar, Facebook, YouTube, Instagram. İzlerken bir baktım YouTube'da. <laughs> Duş alırken bir taraftan içerik izliyordum. Bir baktım reklam çıktı YouTube'da ve <laughs> Mai Collection. <laughs> Teşekkürler Eren Bey. Merhabalar, ismim Aydın Kaygısız. Mai Collection markasının kurucu ortaklarındanım. Sektöre ben iki bin on altı yılında girdim, tekstil sektörüne. Ondan önce bir tekstil mazim yok. Ama iki bin on altı yılında girdiğimde perakende olarak bu sektöre başladık. Perakendenin yanında aslında iki bin on dokuz yılına kadar ufak ufak ticaret denemelerimiz Instagram üzerinden olmuştu. Ama iki bin on dokuz yılına kadar da çok vakıf olabildiğimiz bir süreç olmadı. iki bin on dokuzda pandeminin hemen böyle bir beş altı ay öncesi aslında radikal bir karar aldık. İşletmemizin gidişatı o dönem çok iyi noktada değildi. Bir şeyleri becerebiliyorduk ama bunu ticari başarıya dökemiyorduk ve finans olarak da zorluk yaşadığımız bir dönemdi. O dönem bir arayış içerisindeydik. Çocukluk arkadaşımla bir gün konuşurken bana Amazon üzerinden bir iş teklifinde bulundu. Ben de o teklifi zaten mevcutta bir ortağım ve işim olduğu için güzel bir şekilde reddettim ama <laughs> o gün benim kafada ampul yanmıştı. Aradığım adamı buldum. <laughs> Finansmanımı buldum. Ticaretten anlayan adamı buldum şeklinde. Ve onu bir şekil sürece dahil ettim. Benim bir ortağım var. Kimseyi yarı yolda bırakamam ama bizim mevcutta bir markamız var. Senin bilgi birikiminle bizim tecrübemiz bir araya gelirse dedim e-ticarette güzel yollar alabiliriz. Hakeza da öyle oldu. Onunla güçlerimizi birleştirdik. O dönem iki bin on dokuzun işte Ekim ayı çok komik bir rakama Instagram'ımızın üçte bir hissesini <laughs> on bin T L'ye satmıştık kendisine. Ve öyle ortaklığımız başladı. E-ticaret serüvenimiz aslında iki bin on dokuzun Ekim'inden bu yana gelişen bir süreç. Kendisi olaydan dokuz on ay sonra bir yıl bile geçmeden zaten verdiği rakamla <laughs> şirketimizden ayrılarak bizi çok da yormayarak kendi hayat serüvenine devam etti. Kendisi de şu an başarılı girişimlerde <laughs> arkadaşlığımıza devam ediyoruz. Sektörde beni en çok zorlayan şey piyasaya Rakiplerime göre biraz daha geç girmem ve belli bir dönem üretim yapmıyor olmam ve aslında kendi koleksiyonumu oluşturmuyor olmamdan dolayı sektörde gol yiyordum. Çünkü bir noktada aslında girdiğim dönem belli markalar kısaca atı alan Üsküdar'ı geçmişti. Aynı piyasadan besleniyorduk. Hazır mal alarak satmaya çalışıyordum. Ve bu benim için çok bir büyük dezavantajdı. En büyük yaşadığım sıkıntı bu oldu ama sonrasında kendi koleksiyonumuzu oluşturmaya başladıkça, kendi üretimimizi yapmaya başladıkça bu engelleri aştık ve aslında kırılma noktalarımızdan biri de kendi üretimimizi yapmaktır o noktada. Çünkü kendi koleksiyonumuzu oluşturmak piyasadaki rekabetten sıyrılmaya, farklı olmaya itiyor insanı. Kendi üretimimizi yapıyor olmamak aslında büyük bir dezavantaj. Kendi koleksiyonunu oluşturdukça aslında kendi zevkini, kendi moda anlayışını markan üzerinden insanlara sunuyorsun. Ve aslında burada kırılma noktası çok net oluşabiliyor. Eğer doğru moda anlayışını, doğru tarzı, doğru ürünü piyasaya öncü olarak sunabiliyorsan, aslında inovatif olabiliyorsan fark yaratabiliyorsun. Yine iş üretmeye, kendi koleksiyonunu inovatif bir şekilde aktarabilmekte oluşuyor bu. Yani Mai bu işin tohumunu ilk aslında kendi üretmeye başladığı dönem attı diyebilirim yani. Ne zaman üretmeye başladık, o dönem aslında marka yavaş yavaş kırılma yaşamaya, farklı bir zincir oluşturmaya başladı. Ve o, o inovasyon gitgide markayı büyüttü. Sen yaptıkça zaten tasarımsal anlamda vizyonun da gelişiyor. E, bu noktada Mai'nin kırılma noktalarından bence ilk başta bu gelir. Parayla ölçülen bir şey değil aslında. Benim için başarı, tutku, yani tekstile olan aşkım aslında benim için çok farklı bir anlam ifade ediyor. Hani tekstile farklı bir, yani tekstile demeyeyim daha doğrusu modaya, giyime, sektöre farklı bir anlam yüklüyorum ben. Hani paradan önce gelen değerler var benim için. O tutku içimde devamlı alevli olduğu için bu noktada fark yaratabileceğimi düşünüyorum. Çünkü insan tasarladığı şeyin insanların beğenisine sunulması, beğenilmesi, o inovatif şeylerin algılarda farklı kapılar açması benim için farklı hisler yaratıyor. Ya işimi severek yapıyorum. Para öncelikli bir ticaret yönetmiyorum. İşimi çok seviyorum. Fazla aşık ve tutkuluyum. <laughs> Hani gözyaşı döktüğüm bir sektör benim için bu. Hani iç motivasyonum bu noktada beni devamlı besliyor ama nitelik benim için çok hoş bu noktada. İnsanların bu davaya inanması yani benim için paradan daha farklı bir motivasyon sağlıyor. Bir ekibim var ama bu çok geniş bir ekip aslında. Doğrudan ve dolaylı olarak bana çalışan birçok insan var. Örnek veriyorum aslında e-adam da bu parçalardan biri, bu yapbozlardan biri. Hikayeye bir tutku duyunca, hikayeye inanınca, arkanda inanmış insanları görünce bu sefer macera daha heyecanlı hale geliyor.
Ve mesela geçen bir projemizi hayata geçirdik ve çok güzel etkileşim aldı ama beni en çok etkileyen kısım şu aşamada, yani müşterimin verdiği tepki değil de kendi ekibimin, bana çalışan üreticinin, bana çalışan firmaların süreci sahiplenişi, süreci davaya sahip çıkışı ve aslında hepsinin ayrı ayrı bam teline dokunduğumu hissettim. O çok ayrı bir haz vermişti bana. Hani insanların bu markada değer gördüklerini hissetmeleri, ekibin gerçekten bir parçası olduklarını hissetmeleri çok hoştu. Yani olaya onlar da para olarak bakmıyor artık. Mesela bu benim heyecanımın onlara yansıdığının göstergesi ve çok ayrı keyif veriyor. Farklı bir seviyeye taşıdık bence işi onlarla beraber. Çok güzel bir ekip yönetiyoruz. Üreticisinden kumaşçısına, kendi online ekibim, toptan ekibim, üretim ekibim, sosyal medya ekibim, Rusya ekibim. Hepsi ayrı bir hazla sürece dahiller ve bu beni çok mutlu ediyor. Gece uykularımı kaçıranı bırakın, aslında uykusuz geçirdiğimiz dönemler oldu. Aslında hikaye şöyle söyleyeyim size. Ben tam e-ticarette başladığım dönem, aslında kırılma noktası diye bir soru sormuştunuz ya, ona da kısmen cevaplayacak bir soru. E-ticarete işte iki bin on dokuz yılında sağlam bir şekilde giriş yaptığımızda, sağlam demeyeyim de inançlı bir şekilde giriş yaptığımızda tam süreçler böyle istediğimiz gibi yavaş yavaş gidiyordu ve çok sürpriz bir gelişme oldu dünyada. <laughs> Pandemi diye bir realite ortaya çıktı ve o gün benim için şu olmuştu, yani çok net hatırlıyorum o günü. Ya Allah kahretsin demiştim, hani biraz böyle isyan etmiştim. Tam bir şeyleri olduruyoruz hissiyatı gelmişken sürecin sıfırlanması ya da bizi batmaya götürecek bir serüvenin oluşması benim için çok yıpratıcı olmuştu o dönem. Ama süreç öyle bir hal aldı ki pandemide, biz pandemide küçülmek ya da yok olmak yerine tam tersi büyüdük. Vardiyalı şekilde kargolarımızı organize ediyorduk. İşte gece vardiyası, Ramazan'a da gelen bir dönem vardı. Gece vardiyası, gündüz vardiyası. İftar saatinden sonra çıkıyorduk. Kargo operasyonunu yönetiyorduk. Sabah sekizde başka bir ekibe devredip <laughs> evlerimize yatmaya gidiyorduk, istirahate gidiyorduk. Öyle bir dönem yaşamıştık ve pandemi aslında benim için felaket diye kafamda çimlendirdiğim bir senaryoyken tam tersi Mai'nin güçlenmesi, birçok aslında eticaret markasının güçlenmesini doğuran bir dönem oldu. Yani her şerde bir hayır vardır derler ya, orada biraz öyle oldu. Benim için aslında kırılma noktası eticaret. Yani işin kıran eticaret. Yani iki bin on dokuzun sonunda ben eticaret atılımını yapmasaydım üç beş ay sonra pandemi gerçeğiyle yüzleşip büyük ihtimal ilk ve tek mağazamı kapatıp dış hikayemi şu an dinliyor olacaktınız. Tabii merak edilecek bir hikaye olmayacaktı o dönem için. Ama aslında ticaret benim başlı başına bir kırılma hikayem. Çünkü gerçekten çok kısa bir süre sonra zaten ben de işlerin tersine gittiği bir dönem üzerine pandemi diye bir gerçek geldi ve ben o dönem üç ay yaşamazdım diye düşünüyorum. Hani eticaret atılımı bizim için <laughs> varlığımızın temelleri diyebiliriz. Şöyle söyleyeyim, müşteri herkes için bu böyledir ama eticaret için farklı dinamikleri var. Müşteri yani markamızın her şeyi, bütünleyici parçası, varlık sebebi, <laughs> büyüme sebebi.
O noktada müşterinin hayatıma dair çok duygusal motivasyonları olmuştur. Müşteri bazen bunu bilerek, bazen bilmeyerek çok fazla şekilde dokundurduğu bana okuduğum yorumlar, aldığım reaksiyonlar olmuştur. Mesela o noktada müşterinin gerçekten feedbacklerine çok değer veriyorum. Bazen hiç hesapta olmadan beni bitirebiliyorlar. Geçenlerde yine müşterilerden gelen birkaç yorum motivasyonumu çok arttırmıştı. Son birkaç yıldır markamızın Türk modasına yön verdiği şeklinde bir yorum. Hatta güncel bir magazin sayfasında da geçti bu durum. Orada markamızın Türk modasına yön verdiği, hatta yaptığımız çoğu koleksiyon sonrasında taklit edilip piyasaya düştüğü şeklinde bir yorumdu. Mesela bu markamızın inovatif yapısıyla eşleştiğinde beni çok motive etmişti. Deprem bölgesindeki bir müşterinin markamıza dair bir yorumu beni çok duygulandırmıştı. Süreci yakından takip ettiğimiz bir dönemdi deprem dönemi. Arka planda devamlı sıcak temastaydık. İnsanlar bunu unutmuyor. O yıllar geçmesine rağmen mesela geçen sezon Bali'de bir koleksiyon yaptık, paylaştık. Çekimlere olan iltifatlar arasında öyle bir yorum vardı. Hani insanlar unutmuyor ve bu benim çok hoşuma gitmişti. O an duygulandırmıştı hatta. Doğru yere dokunmuşuz. Beni çok mutlu etmişti bu durum. Son kampanyamız aslında başlı başına bir garip bir hikaye. Aslında süreci ilk başta hep ekibim dedim ama <laughs> ekibimi inandıramadım. Belki başlarda inandıramadığım tek projemdir. Son yaptığımız on iki on iki yerli malı haftası kampanyası. Süreci kovalarken bazı kapılar bize birden hızlı hızlı açılırken zaman darlığı ve aslında bilmiyorum bazı etkenlerden dolayı projede yalnız kaldık. Yol arkadaşı bulamadık. O noktada o yalnızlığımızın içerisinde projeyi tek başımıza yapma inancıyla seneye ertelemiştik ama çok kısa bir süre kala ben dedim ki tamam, bir lansman yapmayacağız, bir event düzenlemeyeceğiz, bir etkinlik yapmayacağız ama niye biz bunu en güçlü olduğumuz alan, biz bir eticaret markasıyız. En güçlü olduğumuz alanı niye atlıyoruz? Niye insanlara somut bir event düzenlemek zorundayız? Biz bunu sosyal medyadan çok başarılı bir şekilde yapabiliriz dedim ve o gün yaklaşık on iki on üç gün vardı <laughs> projenin tarihinin gelmesine, on iki Aralık'ın gelmesine ve ekibim o süreçte yani beklentimin o kadar ötesinde işler yaptılar ki yani hem hayran kaldım, hem şok oldum, hem mutlu oldum ve yani öyle içerikler hazırladılar ki yani çok duygusal anlar yaşattı bize, bütün ekibimize, bütün arkadaşlarımıza. Yani komik olmasa da içerimizdeki yarattığı enerjiyle beraber bizim için çok büyük mutluluktu. Tek başına Mai ekibiyle, kadrosuyla, yanındakilerle beraber kimseye ihtiyaç duymadan belli bir yol yürüyebileceğini ispatladı bence herkese. E-ticarette olayı bir yere kadar taşıdık ama ilerletemediğimiz bir reklam projesi, yani reklam, dijital reklamlarda başarısız olduğumuz, aslında istatistikleri tam okuyamadığımız, başarılı olup olmadığımızı tam irdeleyemediğimiz ve altyapımızın yetersiz olduğu bir dönemde bir arayış içerisindeydik. E adamla da bu dönem tanıştık. Şu an güzel işlere imza atıyoruz beraber. Çok güzel projeler yapıyoruz. Beraber fikir alışverişleri aslında şu an e-adam benim için bir Dijital reklam ajansından çok bir dost. O noktada da o dostluk zaten çok farklı networkler, çok farklı ilişkiler, çok farklı bağlantılar doğuruyor. Bence e-adamla çalışmaya başladık. Ben dost kazandım. Bir ticaret yaptığımı düşünmüyorum tam olarak. Bu dostluk belki bir gün ticaretimiz de sonlansa devam edecek. Noktada e-adam hayatıma güzel dokunan markalardan biri. E-adam'dan önce de güzel bir noktadaydı aslında. Güzel bir davamız var. Ben bunu bir tutku, aşk, dava olarak görüyorum açıkçası. E-adam'la nüansımız fazla uyuştu. Hani fazla meç olduk ve e-adam bu hikayeye gerçekten inanan ajans ve hikayemize gerçekten yol arkadaşlığı yapıyor. O noktada zaten güzel bir meç oluyoruz. Ve hikayede şu an çok güzel şeyler yazıyoruz. Hatta son güncel hafta sonu çok güzel bir yorum aldım bir müşterimizden. Bir ajans aslında aynı zamanda arkadaşım. Bir firmaya fikir verirken bizim markamızı örnek vermiş. Hani Mai'yi incele demiş. Ne yapıyorsa çok doğru yapıyorlar. Her yerde karşıma çıkıyorlar. Sosyal sorumluluk projesi, reklamlar, sponsor reklamlar, Facebook, YouTube, Instagram. İzlerken bir baktım YouTube'da. <laughs> Duş alırken bir taraftan içerik izliyordum. Bir baktım reklam çıktı YouTube'da ve <laughs> Mai Collection. <laughs> Teşekkürler Eren Bey.
Kampanya mı, stok yönetimi mi?
İkisi de. Yani birbirinden bağımsız parçalar değil bence. Stoksuz kampanya, kampanyasız stok <laughs> hiçbir işe yaramaz.
Gece çalışmak mı, sabah erken kalkmak mı?
Benim zihnim gece daha iyi çalışıyor, daha üretken oluyorum. Ben kendime bir mottom var. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum ama işçi patron değilim.
Teknolojik cihaz mı yoksa giyim mi?
Teknolojiyle pazarlanan giyim.